Sevgili çocuklar, bundan tam 100 yıl önce aziz milletimizin bağımsızlık için verdiği mücadele milli irade ile taçlanmış, egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir anlayışıyla Yüce Meclisimiz kurulmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu anlamlı günü duyduğu sarsılmaz güvenin ve sevginin ifadesi olarak ülkemizin geleceği olan sizlere armağan etmiştir. Dünya üzerinde kutlanan yegane çocuk bayramının sahibi olan sevgili çocuklar, hayatımıza kattığınız yüce değerlere ve eşsiz renklere, yüzlerinizdeki umut, saflık ve sevince hepimizin ihtiyacı var. Yansıttığınız bu enerjiyle sizler için daha çok çalışma gayreti içerisindeyiz ve size daha iyi bir gelecek hazırlama sorumluluğunu taşıyoruz. Öğretmenleriniz olarak hedefimiz sizleri ülkesini ve milletini seven, vatanı için çalışıp üreten, bir yanı milli ve manevi değerlere bağlıyken, diğer yanı evrensel değerlere açık, çağına yön verecek bilgi ve beceriye sahip, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller olarak yetiştirmek ve görmektir. Sevgili çocuklar, okullarınıza gidemediğiniz için bu yıl bayramınızı arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle el ele tutuşarak, şarkılar söyleyerek bir arada geçiremediğiniz ve gönlünüzce eğlenemediğiniz için üzüldüğünüzü biliyorum. Ancak bazen hayatımızda yaşadığımız zorluklar sonrasında daha güzel günleri beraberinde getirir. Her yıl coşku ve sevinç içinde yaşadığımız 23 Nisan'ı bu kez evlerimizden aynı coşku ve sevinçle kutlayarak tüm dünyaya göstereceğiz. Sizlere sevgimiz, güvenimiz ve inancımız tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı, 23 Nisan 1920'de açılan Gazi Meclisimizin de 100. yaşını en kalbi duygularımla kutluyor, hepinizi sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum.